Nasıl buldunuz etkinliğimizi?
Gayet başarılı, sektörümüz adına gayet faydalı bir etkinlik. Özellikle sanatsal, kültürel faaliyetlerden uzak bir sektör olmamız, ülkemizin son 20-25 yılda bunlardan iyice kopmuş olması, sektör olarak buna liderlik yapmamız tabii ki beni çok gururlandırdı. Ya bu şimdi bu ilkler hep zordur. Eminim ki burada meslektaşlarım bunu yaparken zor bir karar verdiler. Materyal toplamakta da, insan toplamakta da çok zorlandılar. Dünyanın en iyi işini de yapsanız, ilk yapıyorsanız çok göz önünde olursunuz, çok eleştiri alırsınız, haklı ya da haksız. Ama öncülük yaparsınız. Tarihte hep sizi öyle yazar zaten. Arkadakileri değil, ilk yapanı yazar. İnşallah burası da yazılacaktır.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.